Oğlak Dolunayı bu dönemde iki kez gerçekleşecek. Bir yirmi iki Haziran'da gerçekleşecek, bir de yirmi bir Temmuz'da gerçekleşecek. Dolunaylar, gökyüzü hareketleri hepimizi bireyselde çok fazla etkileyebiliyor. Türkiye Cumhuriyeti haritasında yedinci evde gerçekleşecek olan bu dolunay, Neptünyen bir dolunaydan bahsediyoruz. İlaçlarla ilgilidir, sularla ilgilidir ve psikolojik travmaları da gösteren bir gezegendir. Karma astrolojiye göre Neptün'ün yönettiği burç Balık burcudur. Satürn'ümüz de Balık'ta ve yirmi dokuz Haziran'da retro hareketine başlıyor olacak. sekizinci evdeki bu etkileşim dış borçları, alacak verecek gündemlerini ve vergiyle ilgili artık size zarar veren arkadaşlık veya iş arkadaşlığı gibi toksik ilişkilerden kurtulmak için iyi bir zaman dilimi diyebiliriz. Bir ay arayla iki Oğlak dolunayı yaşayacağımız için bu dolunayda ne yapmamanız gerekiyor? Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Karma Astrolog Ayça Aydın. Öncelikli olarak Kurban Bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Bugün sizlerle yirmi iki Haziran tarihinde gerçekleşecek Oğlak Dolunay'ını ve etkilerini konuşuyor olacağız. Tabii ki Oğlak Dolunayı bu dönemde iki kez gerçekleşecek. Bir yirmi iki Haziran'da gerçekleşecek, bir de yirmi bir Temmuz'da gerçekleşecek. Yani bir ay aralıklarla iki tane Oğlak Dolunayı deneyimlemiş olacağız. Bu Oğlak Dolunayı yılın en sert dolunaylarından bir tanesi dememiz maalesef ki mümkün. Tabii ki dolunaylar, gökyüzü hareketleri hepimizi bireyselde çok fazla etkileyebiliyor. Gündemler sıcak, savaş gündemleri devam ediyor. Aynı zamanda kendi ülkemiz adına da ekonomik formasyonda zorlandığımız dönemler içerisinden geçiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti haritasında yedinci evde gerçekleşecek olan bu dolunay, ikili ilişkiler, arabuluculuk ve yine anlaşmalar, çocuklarla ilgili bir takım gündemler, ailelerle ilgili bir takım gündemleri de beraberinde getirecek. Aynı zamanda bu dönem yaz ayının gelmesiyle beraber, yaz turistinin de başlamasıyla beraber hepimiz oldukça yoğun bir şekilde denizlere veya tatil beldelerine akın etmeye başladık ve üst üste gelen yangın haberleri, boğulma haberleri de artık, e, içimizi hep beraber yakıyor diyebiliriz. Genel olarak biraz Oğlak Dolunay'ından bahsedecek olursak, Neptünyen bir dolunaydan bahsediyoruz. Neptün astrolojide aslında iyi bir temizlikçidir. Hem ilaçlarla ilgilidir, sularla ilgilidir ve psikolojik travmaları da gösteren bir gezegendir. Tabii ki birçok etkileri de var. Karma astrolojiye göre Neptün'ün yönettiği burç Balık burcudur. Satürn'ümüz de Balık'ta ve yirmi dokuz Haziran'da retro hareketine başlıyor olacak. Aynı zamanda dolunaylar gerçekleştiği zaman bazen gerçeklik algılarından çıkabilir. Oldukça stres dolu hissedebiliriz. Belki de yavaş yavaş bir şeyler yaşanıyor ve bitiyor gibi hissettiğimiz bir döneme doğru da gidiyor olabiliriz. Bu dolunay anında hem Ay'ın hem Venüs'ün hem de Merkür'ün karşıtlıkları da bizi bireysel olarak hem Duygusal açıdan hem de iletişimsel açıdan oldukça zorlayacak gibi görünüyor. Tabii ki yedinci evde gerçekleşen bu dolunayın kendi içerisinde e, birçok Türkiye haritasında birçok etkileşimleri bulunuyor ama yine iki sekiz aksına bakacak olursak da burada sekizinci ev borçlar kredilerle ilgiliyken ikinci evde Türkiye Cumhuriyeti haritasında da kazançları gösterebiliyor. Buradaki yerleşim gezegenlerine baktığımızda bir tık rahatlatıcı pozisyonlar olsa da bu ekonominin şu anda düzeleceği anlamına ne yazık ki gelmiyor. Çünkü bir noktada sekizinci evdeki bu etkileşim dış borçları, alacak verecek gündemlerini ve vergiyle ilgili yeni vergi düzenlemeleri ve daha artık bu da mı olur dediğimiz, e, vergi alınma sistemlerini de bizlere gösteriyor. Tabii ki bu pozisyonda Merkür'ün de yerleştiği nokta çok önemli, Satürn'ün de yerleştiği nokta çok önemli oluyor. Merkür iletişim dilimiz, ticaret, yine ülkemiz haritasından baktığımızda Satürn de bize otorite figürleri ve meclis içindeki bir takım gündemleri gösterebiliyor. E, tabii ki uzun zamandır biliyorsunuz ki Cumhur İttifakı'nın dağılmasına yönelik birçok spekülasyon da dönüyor. Bunları da bir yıl önce öngörülerimizde bizler de belirtmiştik. Belki bu dönem biraz hızlanabilir gibi de görünüyor. Tabii ki bunların hepsi bir olasılık çalışmasıdır diyebiliriz. Şimdi genel olarak yine bakalım, Oğlak Burcu Satürn yönetiminde olduğu için bizlere biraz böyle otorite figürlerini ve devleti yöneten kişileri birinci derecede siyaset içi birleşimleri gösterebiliyor. Ama aynı zamanda Oğlak Burcu'nun temsil ettiği mesleklerle ilgili de bir takım denetlemeler ve e, vergilerle ilgili yine gündemleri gösterebiliyor. Bu yüzden bu dönem yapmamız gereken en önemli şey, Satürn çünkü karma astrolojide hem karmanın lordudur hem de kısıtlama ve disiplinle ilgili bir gezegendir. Hepimizi oldukça fazla zorlayacak ve yoracak gibi görünüyor. Vergiler ve vergi borçları ile ilgili bireyselde bir işletmemiz varsa, bir şirketimiz varsa bununla ilgili sıkıntıları da bizlere gösterebiliyor. Bu dönemde sizlere tavsiyem e, bu noktalara biraz dikkatli olmanız gerekiyor diyebiliriz. Tabii ki Oğlak Dolunay'ının diğer noktası da bizlere mafya ve mafyavari durumları, mafyalarla ilgili iç hesaplaşmaları veya devlet tarafından, yani kurumlar tarafından çökertilecek mafya adı altında oluşan bir takım oluşumların yıkılması veya suçluların yakalanması veya suçlarla ilgili bir takım e, gündemler olabilir gibi görünüyor.
Tabii ki e, bu dolunay süreçleri biraz daha sonlanma enerjisini gösterdiği için bireyselde ne yapalım diye sorarsanız bence kapatamadığınız bir takım hayatınızda döngüler varsa, sizi zorlayan enerjiler varsa bunları kapatmanız sizler için daha hayırlı olacaktır. Tabii ki Oğlak Dolunayı olduğunda, özellikle dolunaylar ve güneş tutulmaları olduğunda genel olarak şu soru çok geliyor. Depremsellik soruları çok fazla gelebiliyor. Yani ülkemiz açısından baktığımızda aslında biz hani ufaklı, ufak çaplı da olsa sürekli deprem deneyimleyebiliyoruz. Fakat şu anda beklediğimiz astro, astroloji olarak yani coğrafi haritalarda büyük bir deprem olasılığı yok. Tabii ki en doğrusunu Allah bilir. Ülkemizin haritasında biraz daha e, bir senedir uyardığımız üzere yangınlar, doğal afetler, toprak kayması, maden ocakları gibi durumlar daha sıkıntılı görünüyor. Oğlak Dolunay'ının en baştaki teması aslında askeri hareketlilik, devleti yöneten figürlerden veya bunların arasında çıkabilecek siyasi tartışmalar, ayrılıklar, hastalıklar olabilir. Dünya genelinde liderleri düzenlenebilecek suikastler devam edebilir gibi durumlar daha çok vurgu kazanıyor diyebiliriz. Aslında meclisi ve siyasi figürleri çok daha fazla etkiliyor diyebiliriz. Uzun zamandır söylemleri devam eden Kuzey Irak operasyonları var. Biliyorsunuz ki bu Oğlak Dolunayı ile beraber de artık hareketlilik kazanabilir. Çünkü bir ay arayla iki Oğlak Dolunayı yaşayacağız. Bu da haliyle Türkiye haritasında iz düşümü olarak bunları gösteriyor. Dolunayda özellikle burçları nasıl etkileyecek diye sorular geliyor tabii ki ama bunlarla ilgili çok kısa başlıklarla değinelim isterseniz. Koç burcu bu dolunayda ne yapmamanız gerekiyor? Çok net kararlar almaktan lütfen kaçının. Eskiden kapatamadığınız konularla ilgili tekrar bir gündem oluşturarak bunları kapatmaya çalışmanız çok daha sağlıklı olacaktır. Boğalara baktığımız zaman da genel olarak bu dönem boğalara biraz yorucu bir enerjide gelecek. Çünkü biraz dik başlı oldukları bir dönem. Oğlak Burcu ile Boğa Burcu aynı elemente sahip oldukları için ister istemez boğalar da bu durumdan biraz daha sert etkilenecek diyebiliriz. İkizlere baktığımızda zaten Jüpiter ikizlerde ve haliyle ikizler burçlarının kariyer anlamında yeni projeler, hedefler, sosyal medya ile ilgili konular olabilir, ticaretle ilgili konularda çok fazla desteklendikleri bir dolunaydalar. Ama ne olursa olsun kapattığınız defterleri lütfen tekrar açmayın. Sevgili yengeçlere baktığımızda biraz ilişki hayatları ile ilgili gündemler olacak. Biraz nostalji konular olabilir, biraz kafa karışıklığı yaşayabilirler, duygusal boşalma yaşayabilirler. Çünkü Merkür de yengeçte, Venüs de yengeçte. Bu dönem onlar için oldukça duygusal etkileşimin olduğu bir süreç olduğu için Oğlak Dolunay'ından da bu tarz bir etki alıyorsunuz. Ondan dolayı da lütfen duygusal kararlar vermekten kaçının.
Aslanlara baktığımızda ise aslanların bu dolunayla beraber biraz sosyal çevreyi temizledikleri bir dönem olacak açıkçası. Artık size zarar veren arkadaşlık veya iş arkadaşlığı gibi toksik ilişkilerden kurtulmak için iyi bir zaman dilimi diyebiliriz. Sevgili Başaklara geçtiğimizde Oğlaklar gibi onlar da toprak elementine sahip oldukları için bu dönem kalıcı projeler başlatmak konusunda oldukça heyecanlı olacaklar. Fakat ne olursa olsun kendi yönetici gezegenleri yengeçte olduğu için duygusal karar vermekten lütfen kaçınalım. Terazilere baktığımızda ise teraziler genel olarak bu Oğlak dolunayı ile beraber beklemedikleri fırsatları yakalayabilirler. Hatta kaçırdıkları fırsatlar varsa onlar tekrar önlerine çıkabilir. Lütfen bu sefer değerlendirmeyi unutmayın. Sizler için iyi bir dolunay diyebiliriz. Sevgili akreplere baktığımızda da dava süreçleriyle ilgili nafaka, tazminat, miras konuları da olabilir. Uzun süredir gelen bir konu ise bununla ilgili kapanma evresi veya çözüm evresi olabilir gibi görünüyor. Sevgili yaylara baktığımızda ise finansal olarak çok iyi geliyor sizlere. Umarım bu fırsatı değerlendirebilirsiniz. Oğlaklara baktığımızda tabii ki dolunayın baş kahramanı siz olduğunuz için ve sert bir dolunay olduğu için bir ay arayla iki oğlak dolunayı yaşayacağımız için lütfen sizler de duygusal kararlar vermekten kaçının ve finansal yatırımlarda lütfen risk almayın. Sevgili kovalara geldiğimiz zaman da sevgili kovalar bu dönem biraz böyle ağızlarını kapatacaklar. Kendileriyle ilgili sırları kimseye paylaşmayacaklar. Çünkü bu dönem biraz böyle çok konuşma arzusunda oldukları bir dönem olacak. Bunlar da Merkür Retro'ya girdiğinde önlerine çıkabilir. Aman dikkat diyelim. Sevgili balıklara baktığımızda oldukça rahat ettikleri bir oğlak dolunayı yaşayacaklar. Belki inzivada olabilirler, belki tatile çıkabilirler, ailesiyle vakit geçirebilirler veya hayalini kurdukları projelerini büyütme hedefleri olabilir. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bugün e, sizlere evim dışında, hatta yaşadığım şehir dışında bir yerde kayıt alıyorum. O yüzden sizler de çok merak ettiğiniz için değerlendirmekten geri kalmayalım dedik. Sizleri de bilgilendirelim dedik. Hatamız olduysa affola. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Oldukça sıcak, anlatırken çok fazla yoruldum. Çok fazla nefesim e, açıkçası tükendi. Kusura bakmayın. Şimdiden tekrardan herkese iyi bayramlar diliyorum. Oğlak Dolunayı ülkemiz ve tüm dünya için inşallah güzellikler getirsin arkadaşlar. Hoşça kalın.